Sadakat. Ne menem şeydir bu sadakat. Sadakat sır saklamak mıdır? Sessiz kalmak mıdır? Kıyametin kopacağını bile bile.
Hadi oğlum.
Ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü. Ne umutlar fısıldarsa fısıldasın sana, hayat çeker gider, sadık kalmaz sonunda. Ama kötülük öyle mi? Hep yanı başındadır insanın. Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden sadakat ister. Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister.
Sevdiğine sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır. Merhaba.
Oh.
O yaramaz.
Olsun. Portakal seçmeye gelmedim. Dayı. Cevap almaya geldim.
Ne hakkında?
Hapis. Ömer.
Çıkaramadım.
Asap bozma dayı. Gel güzel güzel konuşalım.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Yok dayı, yanlışın var. Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece. Artık çağırınca tıpış tıpış geleceğim, anlatacağım hikayeleri.
Belki haklısın kardeş. Yaşlandım. Hafıza da zayıfladı. Birazdan senin burada olduğunu bile unuturum. Bakarsın.
Bana bak dayı, ben senin unutacağın adamlardan değilim. Gözlerimin içine bak Ramiz. Anladın mı nasıl bir adam olduğumu?
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Sana Ömer'i anlatayım. Ha? Ömer'in arkadaşıydın zamanında değil mi? Ömer, bugün burada senin canını kurtaran adam.
Senin hayatını kim kurtaracak Ramiz?
Dayı iyi misin?
Gir lan içeri.
Dayı! Yok yok sakin.
Elbet bir gün mahallenden çıkacaksın. O zaman ne olacak?
Bak, o da güzel hikaye ha. Ama erken anlatılırsa tadı kaçar. Önce tecrübe etmen gerek kardeş. Eyvallah.